Özetlerin ardından yeniden birlikteyiz. Son getirdiğimiz e, özetle Ferencvaros Trabzonspor maçıydı. Bu karşılaşmayı da konuşmamız lazım.
Hı hı.
E, tabii böyle ilk iki maçta kazanınca dedik geceyi böyle kayıpsız tamamlar mıyız? Ama maalesef öyle olmadı. O gün seninle başlayacağım.
Evet.
Sana göre neyi yanlış yaptı Trabzonspor bu maç?
Savunmayı. Yani sezon başından beri yaptığı yanlışı yine yaptı. Savunmayı sezon başından beri Trabzonspor doğru yapamıyor. Ee, biz Abdullah Hoca'nın takımlarında hep takım savunmasının iyi olmasına alışmıştık ki Trabzonspor'daki dönüşüm de bununla birlikte başladı. Abdullah Hoca göreve geldikten sonra ilk yaptığı işlerden birisi takım savunmasını geliştirmek oldu. Hep maçları bir sıfır bir sıfır e, böyle tek farkla alıyordu hatırlarsanız ilk döneminde. Ama önemli olan galibiyeti elde ederken takım savunmasını geliştirmekti. Trabzonspor geçtiğimiz sezonun başında da e, iyi başladı. Sonrasında birkaç maç böyle bir bocaladığı bir dönem oldu. Tekrar toparlandığı süreçte yine takım savunmasını oturtmuştu. E, ikinci devreyi hatırlayalım. Bir ara performans düşüklüğü falan Trabzonspor'da konuştuk. Hep böyle savunmadaki işte bir türlü Vitor Hugo'nun yanındaki oyuncu, hatta Vitor Hugo'nun da sakatlandığı dönem vardı. Stoper tandeminin oturmamasının etkileriydi bunlar. E, dünkü maçta da yani bu kadar bireysel hata bir maçta olmaz. Abdullah Hoca da bunu söylüyor. E, çok fazla bireysel hata. Yani on kişi kalmış rakibinizden iki gol yiyorsunuz, bir gol atıyorsunuz. iki gol savunma tarafında ne kadar kötü iş yapıldı. Bir gol de hücum tarafında yeterli olmadığı. E, sezon başından bu yana Trabzonspor'un hücum futbolu göze hoş gelmiyor açıkçası. Geçtiğimiz sezon ne kadar hoş bir futbol izlediysek, hani kanatları da merkezi de aynı ölçüde e, iyi kullanan bir Trabzonspor izlediysek, bu sezon merkezi o kadar iyi kullanamayan, hep kanatlardan oyun kurmaya çalışan, kanatlara sıkışan daha doğrusu. Rakipler Trabzonspor'u analiz ettiğinde hep kanatları sıkıştırma üzerine gidiyor. Bu kim olursa olsun her kulübün artık bir gözlemci ekibi var. Rakip gözlemi yaptıklarında e, Trabzonspor'la ilgili ilk yapılan gözlem, merkezden kapattığımızda oyun kanatları mecburen inecek ve kanatlardan da stoperleri uzunsa rakibin Trabzonspor etkili olamıyor. Dün de böyle oldu. Biz Abdullah Hoca'nın takımlarında çok fazla e, kenar ortalarına, uzun metrajlı ortalara alışkın değiliz. E, genelde kanat oyuncularını çizgiye inip içeriye top çevirirken görürüz ama bunları yapamıyor. Trezeguet'in performansı tatmin edici değil. E, beklentilerin çok uzağında. Dün Enis Bardi keza öyle kötü bir performans. Gbamin aynı şekilde, Abdülkadir Ömür'ün de performansı yetersizdi. Vitor Hugo yani hiç kariyerine, tecrübesine e, yakışmayacak bir performansı var şu ana kadarki dönemde. E, Trabzonspor'da düşüşte olan oyuncuların sayısı arttıkça problemler de artıyor. Ama yeni ek transferlerle birlikte bazı bölgelerde bu değişim e, öngörülüyor. Nedir bu? İşte Yusuf Yazıcı ile birlikte belki Bakasetas Yusuf ikilisini önde izleyeceğiz mesela. E, onun dışında Maxi Gomez kalite katacağını gösteriyor Trabzonspor'a ki dün e, attığı goldeki son vuruş usta işi. E, ama Trezeguet'in ya da e, diğer kanatta da oynayacak oyuncunun artık kim olacaksa, şu an Abdülkadir, işte belki Yusuf oynayabilir ya da Djaniny. Kanat oyuncularının performansının kesinlikle artmasına ihtiyaç var. Ne zaman rakibiniz merkezi kapatsa kanattan oynayacaksınız. Ama kanatlar bir türlü Trabzonspor'da pozisyon üretemiyor. Ve e, problemlerden birisi çok fazla geçiş hücumu yiyor.
Evet.
Çok çabuk yiyor. Basit bir şekilde yani. Hani sahada eşlik ediliyor bazen rakibe. E, Trabzonspor'da kademede kayıp, e, pozisyon kayıpları vesaire öyle kademe hataları oluyor.
Aslında söylediğinden şunu çıkarıyorum.
Takım
Hem e, oyun olarak genel anlamda problemlerin olduğunu gözlemliyorsun, hem de bireysel olarak oyuncuların e, maksimumun çok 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 uzağında.
ya şunu ki izliyoruz genelde. Merkezde Hamşik ya da bir başka oyuncu topla buluşuyor. Önde e, önündeki oyuncuyla bir paslaşma ama pas geri geliyor. Sonra sola ya da sağ kanada pas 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 kanada iniyor.
Evet.
Orta pozisyona, orta aranıyor. Çizgiye inemiyor, merkezi delemiyor. Merkezi dün deldiğinde gol attı işte Trabzonspor Umut Bozok'la. Bunu daha sık yapması gerekiyor. Kreatif oyuncular var mı elinde? An itibariyle var. Yani Yusuf Yazıcı orada çözüm olabilecek oyuncu. Abdülkadir Ömür'ün kanat değil merkez performansı olabilir. Çünkü Abdülkadir ne zaman kanat dönüyorsa ben iyi performansını göremedim. Abdülkadir'i kanata hapsetmek ona kötülük oluyor gibi hissediyorum ben. Onun da performansını arttırması gerekiyor. Umut Bozok burada devreye girip yardımcı forvet rolüyle on bire adını yazdırabilir bu arada. Abdullah Hoca bunu deneyebilir. İlla iki tane sekiz on, sekiz buçuk gibi oyuncuyla oynamanıza gerek yok. Yani Bardi, Yusuf Yazıcı ya da Bakasetas, Bardi vesaire. Belki bir tanesini Umut Bozok'tan yana kullanıp Maxi Gomez'i ikileyebilir mesela bazı maçlar artık. Hücum gücünü arttırması gerekiyor. Ee, ama Trabzonspor'un hani atsa da savunması güven vermiyor. İki gol atsa üç gol yemeyeceğine, yani Trabzonspor yemez diyemiyorsun. Çünkü takım savunması rakip orta sahaya geçtikten itibaren hakikaten e, kötü. Burada belki eksikleri sayabiliriz. İşte mesela son maçta Gbamin'i izlediğimde yani temposuz. Bu kadar temposuz bir altı numara performansı olmaması gerekiyor. Yani Trabzonspor'un iyi performansını hatırlayın geçtiğimiz zaman oyununun değiştiği dönemde Dorukhan Toköz'le Siopis'in devreye girmesiyle takım savunmasında bazı şeyler değişti. Tek başına Hamşik orada o işi yapamayacak. Hamşik'in rolü çok farklı sahada. Onu savunma yönünde kurtaracak bir oyuncuya ihtiyaç var. Ee, Siopis bunlardan birisi olabilir savunma görevi itibariyle. Dorukhan ne yazık ki sakatlığı sebebiyle Trabzonspor faydalanamayacak. Eksikleri Visca çok aranan bir oyuncu yani. Bu dönemde Hamşik'i de arıyordu. Ee, aynı şekilde Visca'yı de. Hamşik girdikten sonra daha değişiyor Trabzonspor'un oyun yapısı. Ama bir de e, bek performansına bakarsak Larsen evet Zaman zaman çıkışlar yapabiliyor ama bir Bruno Peres performansı izletmedi bize. üç tane sağ bekinin de sakatlanması yani kimin başına gelir diyeceğim de Trabzonspor'un geldi.
Büyük bir evet talihsizlik. Murat Bey'in bir yorumu var. Trabzonspor, Bardi ve Bakasetas gibi iki tane on numarayla çıkması takım savunmasını etkiledi. Savunmaya yardım edecek oyuncu değiller. E, Gbamin tek altı numarada yalnız kalıyor. Trezeguet ve Abdülkadir kanatlarda kalınca Trabzonspor fazlasıyla açık verdi demiş.
Evet.
Böyle yorumlamış karşılaşmayı. Selman Bey de Gomez'e, Maxi Gomez'e dikkat çekiyor. Maxi Gomez'i almadığı için Fenerbahçe çok pişman olur. Maxi Gomez'e acıyorum. Trabzonspor'da harcanacak demiş. İlk maçından kendini ispat etti. Kaçırdığı goldeki vuruşu, attığı gol, yaptığı asist hepsi harika. Daha çok başında neden harcansın Trabzonspor'da?
Ben öyle niye Trabzonspor'un kadrosu gayet iyi. Sadece oyunu değişiyor. Çünkü biz şampiyon olan takım
Günün sorusunda bu konuyu daha da irdeleyeceğiz ama devam et.
şampiyon olan takımın kadrosunun bu çok bu kadar çok sayıda değişmesine alışık değiliz aslında. Bir sezon önce şampiyonsunuz, bir oyun ezberiniz var.
Evet.
Bir sezon sonra neredeyse sil baştan diyebileceğimiz kadar oyuncu transferiyle birlikte Trabzonspor'un kadrosu değişti. Geçtiğimiz sezondan kimler var Trabzonspor'da? İşte Denswil, Vitor Hugo ama biri oynuyor, Bartra var. Şimdi sol bek sağ bek değişti. Stoperin biri değişti, üç. Merkezdeki oyunculara bakıyorsunuz, ikisi değişti, beş. Kanat altı, santrafor yedi. Şampiyon olan takımın ilk on birindeki yedi oyuncu değişikliği.
Çok fazla değişiklik var.
Bu da Trabzonspor'un oyun ezberinin artık olmadığını söyleyecek bize. Ezberi vardı ama Trabzonspor'un artık ezberi yok. Yeni ezberler üretecek Trabzonspor.
Şimdi e, Nevzat Dindar'ın e, birkaç selam gönderme e, merasimi var.
Şimdi mi gönderelim? Tamam.
Ama ondan önce çok esprili bir mesaj var. Kızmazsan onu okuyacağım.
Yok yani niye?
Kızar mısın? Okuyayım mı?
E, kötüyse okuma yani.
Şöyle.
Kızacağım mesajsa okuma. Be, be, be.
Necati Kartal bizim Sivas'tan çok sadık bir izleyicimiz.
Evet.
Demiş ki Allah Allah başımıza taş yağacak. O günün Trabzonspor yorumu bitene kadar Nevzat karışmadı. Melike Hanım bile karıştı demiş. <laughs>